İsminizi öğrenebilir miyim?
Murat Kaya.
Peki satışlar nasıl gidiyor bugün? Beklediğiniz gibi mi?
Satışlarımız fiyatlar biraz yüksek ama durgun yani, şu anda durgun.
Peki şu anda fiyatları bir iki hafta düşüş olduğu söylendi.
Bugün düşüş var. Mesela domates 7 liraydı, bugün 5 liraya kadar indi. Patlıcan biber 7 lira toptan alınışları bugünden itibaren düşüşe geçer.
Peki en çok düşüşe giden meyve hangisi sizde veya en pahalı olan hangisiydi?
Evet. Şimdi meyveler normal. Bu kışın öyle olur da şu anda en çok düşen, düşüş değil mi? Düşüşü patlıcanda, domateste, biberlerde var.
Peki ne kadardan ne kadar düştüler?
7'den 5'e kadar düşüşe var. Daha da düşer. Bundan sonra düşecek. Çünkü yollarda kar, kıyamet, sıkıntı var. Bir de şimdi vatandaş şimdi azar azar alıyor. Yani şimdi kış sebzeleri, fiyatlar pahalı, maliyetler arttı. Bizim için de öyle yani. Zor iş, öğleye kadar 200 liralık iş yapıyoruz. Patates, soğan, bunlar patates soğan da katarsın. Patates soğan da fiyatlarda yani biraz şey etme var, düşüş var yani patates soğanda. Patates soğan da hepsinde var.
Soğanda, patlıcanda.
Patlıcanda, biberde, limonda düşüşte.
Çoğunlukla düşüş var hepsinde yani.
Şu anda bugünden itibaren pazartesiden sonra daha da düşer.
Öyle oturacağına gelsin esnafı şey yapsın, konuşsunlar. Tamam mı? Esnaf ekmek parası kazanıyor. Şu gördüğüm limon tarladan devamı 10-15 kuruş, burada 1 lira. Kimin suçu bu? Esnafın suçu mu? Ankara'da oturanların suçu bu. Tamam o kadar.
Yok mu?
Heh.
Sizce yok mu? Düşüş olduğu söylendi meyve fiyatlarında.
Şimdi yeğenim bak bir dakika. Ben köylüyüm. Ben Maşkalıyım. Ve bak ben geldim buraya devam et. Geçen hafta bu 50 kuruş idi. Şimdi oldu 4 lira kilosu. 6 tane, orada 6 milyon verdim. Aldım 10 tane diyelim. Tamam mı? Ama bir fakir geldiği zaman tamam mı? Çekiniyor. Tamam mı? Ne alayım, ne edeyim diye esnaf ne yapsın? Esnaf bundan devam, halden alayım devam. Bundan kazanıyor, 10 kuruş para kazanıyor bunda. Başka bir şey yok. Ben hiçbir şey demiyorum.
Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Fatih Mutlu.
Bugün işler nasıl, beklediğiniz gibi mi gidiyor?
Vallahi kardeşim görüyorsun pazarımızın vaziyetini. İşler tamamen durmuş durumda.
Artık ülkemiz savaş halinde. Ekonomik kriz diyorlar. Normalde ekonomik kriz yok. Antalya'ya vuran selden, hortumdan dolayı biraz işte ürünlerde sıkıntı var. Ama vatandaşa bu çok yanlış lanse ediliyor. Vatandaş sanki bunu biz kendimiz yerinden alıp getiriyormuş gibi, kendim ekiyormuşum gibi vatandaş direkt benden muhatap oluyor. Ben de bunu vatandaş gibi gidiyorum, komisyoncudan alıyorum. Komisyoncunun bana verdiği karın üzerine ya 50 kuruş koyuyorum ya 75 kuruş koyuyorum. O şekilde mal satıyoruz ama gelen vatandaşı bir türlü mutlu edemiyoruz. Normalde fiyatlar normal, yüksek değil. Yani bir kilo tereyağı 50 milyon lira olmuş, bir kilo kıyma 50 milyon lira olmuş, bir kilo ıspanak 10 milyon lira olması normal. Ama haliyle şimdi bizim vatandaşımız tepki gösteriyor. Şimdi ben de bir vatandaş olarak şöyle bir tepki göstereceğim. Bir esnaf olarak kendi halkıma, Trabzon halkına sesleniyorum. Eskiden biz burada bir Beşirlimiz vardı. Beşirlimiz Karadeniz sahil bölgesine yeşillik bakımından bakıyordu. Bugün sadece bir Beşirli'de gidin bakalım. 2 bağ, 3 bağ karalahana yapabilecek misiniz? Böyle bir ortam kalmadı. Çiftçilik denen bir şey yok. Üretim denen bir şey yok. Gençlerde çalışacağım diye bir özveri yok. Herkes hazıra, rahata alışmış, herkes rahat yatayım, rahat çalışayım, her şey rahat olsun. Ama hayat mücadele gerektiren bir konu. Bizim insanlarımız da biraz kırılgan olduğu için direkt en önce nereden buluruz? Esnaftan. Hemen tak işte pazarcıya, esnafa. Bugün sadece ben semt pazarı esnaf olarak bir marketleri bir gezin. Bir de gelin bizim fiyatlarımızdan bir marketlerle bizi bir karıştırın. Kıyaslayın. Ha buradan ben devlet büyüklerine de sesleniyorum. Buraya gelen vatandaşımız bizim alt kesim insanlar olduğu için alım güçleri yok. İnsanlarımız kısıtlı. İnsanlarımız buraya geldiği zaman şimdi buraya gelen insanlara dışarıdan tepki haliyle bakılan bir göz var. Ya onlar işte belli bir kesim insanlar. Hayır, ben buna katılmıyorum. Katı suretle. En üst taban insan bugün markete gidiyor. Ben bir esnaf olarak tek bir şey söyleyeyim. Bugün bir markete gidin. Sabah saat 7'den akşam 8'e kadar bir marketin önünde bir bakın bakalım. Ne olduğu belirsiz kaç kişi geliyor, o mallara el vuruyor. Meyveyi, sebzeyi herkes elliyor. Her önüne gelen elliyor. Ve bu meyveler sokağın ortasında, dışarıda. Bizim gibi kapalı bir alanda da değil. Burada görüyorsunuz tek el vuran şahıs esnaf. Başka hiç kimse burada meyveye sebzeye el vurmuyor. Millet marketleri diyor. Bugün marketlere gidin de marketlerdeki hijyene bir bakın bakalım. Marketlerdeki hijyen mi daha iyi, bizim buradaki hijyen mi daha iyi? Ama dışarıdaki vatandaşa sorsan haliyle direkt tepki olarak biz esnaflara. Çünkü derdini anlatabileceği tek insan biziz. Birine gittiği zaman muhatap bulamıyor, karşılık alamıyor. Haliyle o da insan bir şey konuşması gerekiyor. Geliyor burada esnafa patlıyor. Olay bu. Yani normalde ürünlerde pahalı diye bir şey yok.
Böyle alıyorlar, vuruyorlar yere gidiyorlar. Alma. Bana ha buradakilere de ver bana bedava bir lira veririz yani. Onlar da kötü davranıyor aynı onlar gibi. Ben istiyorum ki güzel bir pazar versinler bize. Haksız mı konuştum?
Bizim hükümetimizin suçu yok. Ya Erdoğan'ın ne işi var abi marulla, zepselan bile? Burada onlar yok. Burada bizim halkımız bir yerde fırsata gidiyor yani, başka bir şey yok. Halk da konuşsun. Halk da desin ki ben 5'e almak istemiyorum, 4'e istiyorum. Almasa almasın, bunda kimsenin suçu yok. Normal kızım, şu anda o zepseler yok bizde. Ha bizim de burada çıktığı zaman zepse 7 liraya domatesi veriyorlar. Bak yazın ortasında 7'ye çok domates gitti ha burada. E peki biz Antalya'dan getirmiyoruz ya, bunları buradan alıyoruz. Öyle şey yok. Domateste düşüş oldu. Yani 7 idi, 8 idi, 7'ye de aldığımız oldu. Ben aldım onu yani. Ben başka daha bir şey almadım.
Gibi mi?
Şu anda hiç daha 10 lira para aldım. Satışlar hiç güzel değil.
Ya pahalı mı fiyatlar sizce? Onun için mi satış?
Yani biz sattığımızda çok pahalı değiliz ama alıcı yok. Yani semt pazarları bitmiş.
Ne kadar?
Şu marketler açıldı. Artık buradan kimse gelip alışveriş yapmıyor. İşte bu pazarlar bitmiş. Ölmüş. Biz ürettiğimizi satamıyoruz. Daha kübreydi, mazottu, onun parasını çıkaramıyoruz. Artı yol paramız var. Buraya gelmek için araba kiralıyorsun. Artı kendin olsa yakıt koyacaksın. İşte karşılamıyor. Şu anda yani durumlar kötü.
Peki fiyatlar nelerdi bunlar? Siz kaça satıyorsunuz?
Mesela şu anda biz lahananın demetine 2 lira diyoruz. Yani o da kış olduğu için. Yazın olsa 1 lira 50 kuruş. Yani bundan geri 50 kuruş. Şu anda çıkarttığımız fazla olsun 1,5, 2. Yani o da gitmiyor. 1 liralık, 1 liraya en fazla 1,5'a satabiliyoruz.
Peki şu anki fiyatlardan şikayet eden var mı pahalı olduğu konusu?
Herkes şikayet ediyor. Şu anda herkes diyor ki pahalı. Aslında şu anda lahana pahalı değil. Normal fiyat 2 lira. 3 tane alsan bir demet yaparsın, bir tencere çorba yemek artık ne istiyorsan onu yaparsın ama fiyatlar şu anda bize göre yüksek değil. Ama biz dışarı markete çıksak bir şey almaya pükök marul 5 lira. Biz ne satıyoruz? Yani şu gördüğünüz marulun demeti 2 lira. 1,5'a en fazla 2,5'a satabilsek. O da satamıyoruz. Müşteri yok. Gördüğünüz gibi pazar <laughs> bomboş duruyor. Bir şey satamıyoruz işte. İşte biz de ona aile geçindiriyoruz burayla. Burası işte ha bak 5 lira. Satılırsa onda <laughs> alan yok. <laughs>
Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Benim ismim Nurten Gümüş.
Peki alışveriş yapıyorsunuz da sizce fiyatlar normal mi yoksa pahalı mı?
Ya şu kış şeyinde normal. Yaz olunca düşüyor.
Peki bu son bir haftada fiyatların düştüğü söyleniyor. Sizce öyle mi?
Hiç de düşmedi.
Düşmedi mi?
Düşmedi.
Bizim beklediğimiz gibi hiçbir zaman köylü kazanmaz. Aradaki insan kazanıyor. Biz hamallığını ediyoruz. Parayı başkaları götürüyor. Bu kadar basit yavrum.
Peki ne kadara satıyorsunuz siz?
1 liraya satıyoruz.
Marul.
1,5'a satıyoruz.
Peki müşteriler bunlardan fiyatlarının yüksek olduğunu diyorlar mı?
Müşteriler aşağı yatacaklar. Gelip ucuz mal alacaklar. Kusura bakmasınlar. Aşağı yatıp da ucuz mal alınmaz. Çalışan bir şeyler ister, alır. Bu kadar basit yani.
Peki fiyatlar sizce normal mi? Yüksek
Ya bizce normal değil ama hayat bunu getirmiş yani. Bütün herkes memur olmaya çalışırsa, köylü köyünü bırakmış, şehire inmiş, hazırı beklerse durumumuz bu olur. Cumhurbaşkanımız sağ olsun, o gelip de tarlalarımızı ekemez ya. Bizim gençliğimiz çok tembel. Bunu katılırım, bunu söylerim. Başka bir şey söylemem. Çalışmadan hiç Atatürk ne dedi rahmetli? Köylü şehrin efendisidir. Neden dedi onu? Çünkü üreti köyde. Bura hazır. Burada hazır alan da yok pahalı oluyor. 2 lira diyoruz, yok pahalı oluyor, yok ucuz oluyor. <laughs> Olmaz ki.
mi?
Arzu Kirici.
Alışveriş yaptınız da sizce fiyatlar normal mi yoksa pahalılar mı?
Biraz pahalı yani.
Peki bu bir hafta içinde falan fiyatların düştüğü söyleniyor. Sizce öyle mi?
Yok, aynı.
Düşmedi.
Bence düşmedi. Evet, düşmedi. Yani fiyatlar bayağı el yakıyor yani.
Peki sağ olun.
<laughs> Marketler de aynı. Yani marketler hatta daha pahalı.
Marketlerde de
Yani şükür olsun yine halimiz alabiliyoruz. Almayan kişiler de var, alamayan kişiler de var.
mi?
Rüstem.
Rüstem Çırağı.
Peki bu alışveriş yaptınız da fiyatlar sizce normal mi yoksa pahalılar mı?
Pahalı.
Peki bunun nedeni sizce nedir?
Bunun nedeni demek ki
Sizin yok mu bilginiz? <laughs>
tüccar.
Peki bu son bir hafta içinde fiyatlarda düşüş olduğu söyleniyor. Sizce
Düşüş olmadı.
Yok yok yok.
olmadı.
Nerede olmadı? Nereden oldu hani?
Olmadı, düşüş olmadı.
Aynı daha gibi yukarı gidiyor.
Düşüş olmadı.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Fiyatlar sizce pahalı mı?
Bence pahalı tabii ya. Her şey bir şey alınma. Bir soğanın kilosu olmuş 7 milyon, 5 milyon, 8 milyon domatesin kilosu. Al bakayım, alabilir misin?
Ama bu bir hafta içinde düştüğü söylendi domates falan.
Bir hafta değil, düşmedi, düşmedi. Aynı fiyatlar devam ediyor gene. Aşağı yukarı 2 ayda devam ediyor. Belki de daha da. Nesini daha bunun nesi kaldı?
Gel de geçin.
Gel de geçsin. Nereden geçineceğiz? Aldığım maaştan ne olur?
Çok şükür aldık bir ekmek gidiyor işte.
Aa bak bir ekmek aldı gidiyor.
<laughs> Ekmek aldık.
<laughs> Ya. <laughs>
Kebire Yıldırım.
Peki alışveriş yapıyorsunuz da sizce fiyatlar pahalı mı yoksa normal mi?
Çok pahalı.
Peki bu bir hafta içinde düşüş olduğu söyleniyor fiyatlarda. Sizce var mı?
İnanmıyorum.
Yani düşüş oldu.
İnanamam. Ya inanmak mümkün değil yani.
Pahalı.
Nasıl gidilmiyor ki, hiçbir şeyin yanına gidilmiyor ki yani.
Pahalı tabii, bir şeyin yanına gidilmiyor ki. Patlıcan 14, şey 13.
Nasıl şey yap?
Kim alıp yiyebilecek bunları?
Soğan alıyorsun, yarısı çürük çıkıyor. 15 şey 10 lira, 7 lira, 5 liradan yukarı. Nasıl alalım ki?
Peki fiyatlarda düşüş yok mu?
Hayır, hayır, hiç yok.
Sadece söylenti bana göre.
Hiç yok. Söylenti, inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.